Trabzonspor'dan Abdullah Avcı'nın geleceğiyle ilgili bir karar geldi. Yönetim Avcı ile yolları ayırma kararı aldı. Görüşmeler devam ediyor. Tabii bu görüşmelerin Abdullah Avcı ile yol ayrılığını da beraberinde getireceğini, artık şu dakikadan sonra bir geri dönüşün kolay bir olasılık olmadığını ifade edelim. Yani Trabzonspor'la Abdullah Avcı'nın yolları ayrıldı, resmen ayrıldı demek için Bordo Mavili kulübün açıklamasını bekler vaziyetteyiz sevgili seyirciler. Geçtiğimiz sezon takımı şampiyon yaptığı dönemin ardından kısa bir süre sonrasında yollar kendisiyle ayrılmıştı. Tekrar geçtiğimiz sezon geri döndü. Takım ligi 3. bitirdi. Türkiye Kupası'nda final oynadı ama oynanan oyundan, futboldan özellikle Bordo Mavili taraftarların çok memnun olduğunu söylemek imkansız ve bu sezon başında da Trabzonspor lige Sivasspor deplasmanındaki puan kaybıyla başladı. Önce UEFA Avrupa Ligi'nde Rapid Wien'e 3. eleme turunda elendi Bordo Mavililer. Sonrasında St. Gallen'e Konferans Ligi playoff aşamasında kaybetti temsilcimiz ve tabii ki bu neticelerle beraber de ayrılık kararının alınması yüksek bir ihtimal gibi de bir yandan görünüyordu. Trabzonspor'da Abdullah Avcı'yla yollar ayrılıyor sevgili seyirciler. Abdullah Avcı ile alakalı tabii ki konuşulacak çok şey var. Türk futbolunda aslında son belki de 20 yılın en dikkat çeken göz önündeki teknik direktörlerinden bir tanesi. Başakşehir'le önemli bir gelişim hoca ortaya koymuştu. Şampiyonluğu almak her ne kadar Okan Buruk'a nasip olsa da öyle söyleyelim. Başakşehir'le yaptıkları önemliydi. Milli takım teknik direktörlüğü görevini de üstlendi. Beklediği, hasretini çektiği şampiyonluğa da Trabzonspor'la ulaşmıştı Abdullah Avcı. O şampiyonluk sonrasında işler çok iyi gitmedi. Kendisiyle yollar ayrıldı. İkinci Trabzonspor macerası da açıkçası çok verimli geçmedi ve özellikle oynanan futbol sebebiyle Bordo Mavili tribünler Trabzonspor taraftarı Abdullah Avcı'yla yola devam edilmesine pek sıcak bakmıyordu. Camianın genel kanısı.